Vallahi Turan Bey, şey çok talep geldiği için o konuya bir iki cümleyle girmek isterim. Bitcoin gibi yani e, kripto paralar diyelim. E,
Evet hocam, o ilginç bir konu. Bir iki, bir, bir iki bir şey söylerseniz iyi olur.
evet, şimdi kripto para,
Ben de merak ediyorum onu.
yani şöyle kripto paralar e, yani e, neticede doların arkasında bir Amerikan Merkez Bankası var. E, kripto paraların arkasında çeşitli şirketler var. E, bu paralar e, büyük spekülatif hareketler gösteriyor. Örneğin Bitcoin e, yirmi bin e, dolar gibi tarihi rekorları da bir iki sene önce e, bulduktan sonra yatırım mesela oradan dört bin avro doların altına düştü Turan Bey. O kadar ben ağlayan, sızlayan insan gördüm ki.
Hı hı.
Şimdi yirmi, on sekiz binden aldı başını gidiyor diye insanlar girdi ona. Eğer siz ihtiyacınız varsa, tedirginliğinizi yönetecek durumda değilseniz, sabrınız yetmiyorsa, şimdi düşünün, lütfen empati yapalım. yirmi bini geçer ben kazanırım diye on sekizden girdiğiniz şey bakıyorsun bir gün on altı, on üç, on dokuz ve nereye gideceğini ölürsünüz yatağınızda. Stresten, buhrandan ne aile saadetiniz kalır, ne iş konsantrasyonunuz kalır, hiçbir şeyiniz kalmaz. Ki ama kaç insan vardır ki şunu diyebilir: benim portföyümdeki karşılığı yüzde üç zaten. Hepsi batsa bile yüzde üç kaybedeceğim. Ben sabredebilirim, strese gerek yok. Ha, o sabredenler dört bini gördü. Hatta oradan alanlar da oldu. Bugün yirmi iki bini geçti ve tarihi rekorlar kırıyor.
Hı hı.
Amerika'daki bu faizler artmadığı sürece, bu para basma mekanizması devam ettiği sürece, ekonomilerin de reel ekonomideki yatırım imkanlarının pek gözükmediği bir ortamda Turan Bey, tabii ki bu tür kripto paralardan başka kaçacak yer kalmadı ve para oraya yöneldi. Ama ben şunu diyebilecek durumda değilim. Düşünün, bir yatırım aracının bir birimi, bir tane alacaksınız, bir tane.
Hı hı.
Ve bunun için yirmi iki bin dolar verip bir tane alacaksınız.
Hı hı.
Kasıtlı egzajere ediyorum ki insanlar anlasın ne aldıklarını. Ondan bana iki tane lütfen ver derseniz kırk dört bin dolar vermeniz lazım. Cebiniz... Şimdi ben bunu yapamam. Benim inanın Japonya'da ekonomist çevrem var.
Hı.
Amerika'da var ki bu işin yeri orası. Almanya'da var. İnanın benim gibi iktisat profesörü olan Japon'u ve Alman'ı biz aramızda hiçbirimiz kimseye ne kendimiz aldık ne de başkasına git Bitcoin al diyebiliriz. Niye?
Hı.
Çünkü bu sektör piyasa tırnak içinde çakalları tarafından manipüle edilen, yönlendirilen bir alan ve o yüzden de dünyada beş senede bir kapitalizmin devasa krizini yaşıyoruz Turan Bey. iki bin yedi iki bin sekiz krizi gelir ki yüzlerce benim gibi profesör o krizin kapıda olduğunu söylüyordu. Durdurulabildi mi? Çünkü halk bir defa o yatırım şirketlerin peşine takıldı.
Uzaya gidiyor, patlıyor, geç kalan yolda kalır, neyin varsa kredi al, buna gir dediler ve işte iki bin yedi iki bin sekiz krizini gördük. O şirketlere bir şey olmadı. C E O'larına bir şey olmadı. Yüzlerce insan intihar etti. Aileleri, yerleri, yurtları yıkıldı. Ben Bitcoin almayın demedim şu an.
Hmm.
Bitcoin alın da demedim. Kripto paralara girin de demiyorum, girmeyin de demiyorum. Ben baktığım zaman gördüğüm şey budur diyorum. Girebilir, girmeyebilir. Ben bu konuda lehte ya da aleyhte bir yorum yapmıyorum ama konunun mahiyetini arz etmiş oluyorum böylece.
Döviz ve faiz söyleminde durum nedir? Erdoğan'ın ve özellikle Merkez Bankası arasındaki o paslaşma diyelim.
Evet, geçen hafta biliyorsunuz işte bu toplantıyı yaptılar ve çeşitli söylemler oldu.
Hı hı.
Bir kere yani halka, yani şu bizim şu sloganımızı unutmayalım. Bunu halkımız da kafasına iyi oturtsun bence. Yani bunlar ve biz son haftalarda sürekli söylüyoruz. Bunlar küresel ve yerli sermayeye kar, halka zulüm modelini dolu dizgin sürdürüyorlar. Reform dedikleri şeyi anladık.
Evet.
Bakın bir tane yargıcı aldılar İstanbul'dan. Koltuk koltuk dolaştırarak hiçbirini ısıtamadan, hiçbirine layık olmadan tuttular. Yargıtay'ın üzerinden bir sürü yandaş adamın devreden çekilmesi ve desteğiyle Anayasa Mahkemesi'ne gönderiyorlar. Çünkü, evet, çünkü zulmü, zulmünü dağlara yükleseniz, yaptığı zulümleri dağlara yükleseniz, cansız dağlar biz bu yükü taşıyamayız arkadaş diyecekleri bir sultan yandaşı, bir zulmün e, maalesef aracı kişi oraya geldi.
İrfan Fidan hocam. İrfan Fidan, Cumhuriyet Başsavcısı. Evet. Evet.
Hukuk reformu bekleyenlere hayırlı olsun.
Evet.
Biz beklemiyorduk ama öte yandan da şimdi Merkez Bankası kolları sıvadı ve artık ülkeye sermaye gelmeli, çöktük diye sermaye diyor ki biz o hal ilan etmiştik. Biliyorsunuz grevleri yasaklamıştık. Biz toplu sözleşmeleri yasaklamıştık. İşçinin hakkını aramasının önünü kapatmıştık. E, iş kazalarından dolayı size yeni bir maliyet yükleyip bunları önleyecek yatırımları yapın dememiştik. Emeğin eti sizin, kemiği benim sloganıyla ellerinize teslim etmiştik ahirete, Allah'a inanan Müslümanlar olarak. Şimdi bir adım daha atıyoruz. Kardeşim vergilerinizi de öteliyoruz. Yeniden yapılandırıyoruz. Teşviklerinizi de veriyoruz. Faizleri de artırıyoruz. Dilediğiniz gibi kazanın diye. Şimdi Merkez Bankası bu şeyi de yaptı. Zaten altı yedi ay zarfında faiz enflasyonun nedenidir diye halka iki yüzlü mesajlar vere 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 gittiler. Yine faizin kralı oldular. Faizcinin önde gideni oldular ve Merkez Bankası'nın faizlerini yüzde yedi bandından bugün yüzde on beş bandına çıkardılar.
Evet.
Fakat piyasadaki gerçek uygulamada faizler yüzde yirmi bandında ve gözüken o ki Merkez Bankası yine faiz artıracağı haberini el altından salmış. Bunun ipuçlarını da verdi. Hatta bir şey daha yaptı. Cumhurbaşkanına belli ki demişler ki yeni bir dönemde bize para lazım. Olur olmaz laflar etmeyi bırak artık. Biz burada beş puana varan tek celsede faiz artırıyoruz. Sen otuz dakika sonra yüzsüzlüğünü yapmaya devam edip çıkıp halkın karşısına diyorsun ki faiz enflasyonun nedenidir. Bir çuval inciri da dakika bir berbat ediyorsun. Bırak bu söylemi artık. Ve eline bir metin tutuşturdular. Recep Tayyip Erdoğan o korktuğu zaman kuzuya döner. Şimdi korkmuş durumda, sermayeye teslim olmuş durumda. Onun için prompterına bir metin koydular. İçi teknik laflar dolu. Hiçbirinin ne anlama geldiğini de bilmez. Tuttu mecburiyetten kamuoyuna iletişim yapmak üzere, beklentileri pozitif yönde kendisine göre şekillendirmek üzere bu konuşmayı yaptı ve Merkez Bankası'nın göğe önünü açacağını söyledi. Bir gazeteci Merkez Bankası Başkanı'na şu soruyu sordu. Efendim geçmişte bütün Merkez Bankası başkanlarına hakaret etti, aşağıladı, görevden aldı, işini yaptırtmadı, emir verdi, faiz düşürttü.
Hı hı.
Şimdi bütün bu dönem kapatmak üzere size artık saygı duyacak mı? Siz gerçekten bağımsız, otonom bir Merkez Bankası'nın hedeflerine uygun işin hakkını verebilecek misiniz? Orada bile rol yapamadı. Lafı ezdi, büzdü, yuttu ve bunu yapacağını söyleyemedi. Dolayısıyla e, Merkez Bankası'nın bu yaptığı hareketler bir miktar kazanç imkanı artıracak tabii ki. Bir miktar e, sıkışmış. Turan Bey, şu an dünyada on sekiz trilyonluk negatif getiri olan devlet tahvillerinde para var. on sekiz trilyon, yani devletler şu an bedava borç alıyorlar. Getir, borç verdikleri, e, borç aldıkları kurumlara getiri bile veremiyorlar. Şimdi böyle bir dünyada sen tutup da bu, bu şekilde faiz artırımı yaparsan kısa vadeli yatırımcı yurt dışından derde şifa olmayacak miktarda bile olsa, tam sorunu çözmeyecek bile olsa böyle bir emsalsiz dinci sömürünün olduğu yere geliyor tabii ki. Çünkü alternatifi böyle bir faiz sömürüsünün hiçbir yerde yok. O yüzden e, döviz kurlarında tabii ki bir dalgalanmanın olmasını, aşağı yönde gevşemenin olmasını bekleriz.
Hı hı.
Çünkü şu an Amerika'da biliyorsunuz geçen hafta Amerikan Merkez Bankası Fed E, faiz artırmayacağı kararını verdi.
Hı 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 hı.
Hatta pandemi ortamının etkisi devam ettiği için para basmaya devam edeceği sinyallerini de verdi. Bunun anlamı şudur. Yani bir süre daha Amerikan doları dünyadaki zayıf trendlerine devam edecek. Türkiye'nin içerisinde de faiz artışının olduğu bir ortamda doların ve avro, ona bağlı olarak avronun bir süre zayıf seyretmiş olmasını beklemeliyiz.
Hı hı.
Avroda ve dolarda olanlar acil gündemleri yoksa beklerlerse, beklemek demek en az iki sene demektir. Yatırımcı vizyonu en az bir seneden çok demektir Turan Bey.
Hı. Hı.
Ben insanlara soruyorum, ne kadar bekleme zamanınız var?
Anladım hocam.
Hocam ben bir ay beklerim diyorlar.
<laughs>
Yani insanımızın yatırımcılık kültürünün ne halde olduğunu görüyoruz buradan. Bir aylık bir vadeyle kimse hiçbir şey parasını kıpırdatmasın. İhtiyacı neyse, nerede kullanacaksa bir ay sonra o türden elinde tutsun ve stres yaşamasın boşu boşuna. Bizi de suçlamasın ondan sonra. Yatır, önce yatırımcı olsun.
Anladım. Bir miktar bir miktar düşecek diyorsunuz bu aralar döviz ama
Önce bir, bir ama siyasi ayağını daha bir şey diyemiyoruz. Türkiye'nin Amerika ile, Avrupa Birliği ile, Rusya ile Türkiye için temel strateji şudur.
anladım.
Belirsizlik had safhada, her an her şey olabilir.
Evet.
Dolayısıyla e, sürprizleri bizim yönetme şansımız yok.
Yok.
O yüzden ben diyorum ki portföy yapmak lazım bu dönemde. Yani bütün paranı sadece avroya, sadece dolara, sadece e, hükümet bono ve tahvillerine değil, bunların tümünde alt, altın, avro, dolar, bono ve tahvil, eurobondların ve belli bir yatırım fonunun borsadan alındığı bir portföy yapmak lazım. Bunun danışmanlığını, bunun teknik bilgisini almak lazım. O üç seneden beri dolar al kazan, avro al kazan, altın al kazan, doğru. O dönem öyleydi ve ben de buradan bangır bangır söylüyordum. Altın alın kazanın, döviz alın kazanın. Aldılar ve kazandılar. Ama şimdi diyorum ki o dönem değil. Aşırı çalkantının, dalgalanmanın olduğu aşağı yukarı bir döneme giriyoruz. Pozisyonumuzu ve stratejimizi değiştirmemiz lazım. Bunu da bu vesileyle altını çizmiş olayım Turan Bey, takipçilerimiz için.
Peki.